Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Evet arkadaşlar, yarın Cuma Kızılcık Şerbeti'nin yine heyecan dolu bölümü ekranlara gelecek. Hoş geldin sevgilim. Herkesin merak ettiği şu kadın kim acaba? Fatih'le neden görüştü? Fatih neden sevgilim söyledi? Evet, hepsi yarın izledikten sonra görmüş ve anlamış olacağız. Şimdilik size Sıla Türkoğlu'nda ve Kızılcık Şerbeti oyuncularından gelen kareleri paylaşıyorum. Şimdilik bu kadar. Kanalımı izlemeyi unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.